Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Tam sayılar. Yani <clears throat> böyle Z olarak gösterirler ya hocalarınız. Tam sayıları bugün öğreneceğiz. Tabii ki de önemli bir konudur. Şöyle böyle şey gözüküyorsa korkmayın. Çünkü birazdan güzel bir şekilde sorularımızı öğreneceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi tam sayılarla başlayalım. Tam sayıların pozitif tam sayıların negatif tam sayı kümesi ve birleşim oluşturacağı sayma sonucu artı anlamında işaretlerin artı artı diye koyuluyor. Arkadaşlar yani ne söyleyebilirim bunun için? E, artılara ben e, soldan önceki şey deniyor. Onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, şimdi tam sayılara geldik. Şimdi tam sayıları söyledik. Şu şey hemen uğraştık. Arkadaşlar sağdan e, sağ taraf artıdır. Onu da söyleyeyim. Sağ tarafta artı denilir her zaman. Sağ artı. Göstereceğim. Şuraları okuyalım. Sayıları elde edilir. Bu sayılar pozitif tam sayılar denir. Ee, pozitif tam sayıların kümesi Z ile gösterir. Yani tam sayıları Z artı Z ile gösterilir. Sayma sayıların sonuna eksi anlamında işaret yazıldığında eksi bir ve eksi iki, eksi üç, eksi dört sayıların elde edilir. Negatif tam sayılar da deniliyor. Bu negatiflerin gösterimi de Z eksi olarak gösterileceğini söyleyebilirim. Ve diyor ki pozitif tam sayılar, negatif tam sayılar ve sıfır tam sayılar oluşturur ve tam sayılar kümesi Z'dir olarak söylemişiz. Önemli bilgi, gerçekten önemli bilgiler veriyorum. Sıfır ve negatif pozitif tam sayıdır. Arkadaşlar sıfır diyor ki ben sizin aranıza geçmeyeceğim diyor. Aramıza geçmeyeceği için o yüzden onun şeyi belli değil, işareti. Ee, sıfır önemli bir bilgi. Yani sıfır işareti yoktur. Sonunda sıfır işareti olmayan sıfır hariç sayıların pozitif olarak alınır. Şimdi tam sayının doğrusunda gösterelim. Burada arkadaşlar size öğretecek. Hemen öğretelim. Şimdi bu taraf P D F'lerde tabii ki çok da işe yaramaz ama ben şimdi P D F'ler göstermeyi deneyeceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle hemen alayım. Gösterme. Tamam. Tüm sayılar sayı doğrusunun üzerinde gösterirken bir doğru üzerinde bir nokta alınıp sıfır sayısına eşlenir. Bu referans noktası olarak alınır. Ee, sağında solunda eşit aralıklı noktalar işaretlenir. Sıfır noktasında sağında sırasıyla artı bir eksi artı iki diye gösterildiğini söylüyorlar. Şimdi arkadaşlar bunu hemen bir sıralamasını şurada göstereceğim tabii ki de. Burada. Bu arkadaşlar bunu ne diyoruz? Sayı doğrusu diyoruz. Sayı doğrusu. Doğrusu. Zaten doğru bildiğiniz gibi böyle bir çizgi olarak bilinir. Evet. Şimdi burası arkadaşlar sıfır. Burası sıfır değil mi arkadaşlar? Evet, sıfır.
Ee, sayı doğrusu sıfır bunların arasında bulunur. Yani ara nokta olarak bilinir. Sayı doğrusunda bu sıfır bunların orta noktasında bulunur. Burada artı bir, artı iki, artı üç, artı dört. sıfır arkadaşlar başlangıç noktasıdır. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört diye gidiyor. Bu arkadaşlar bu tarafı nedir? Pozitif. Bu tarafı negatiftir. Anladık, anladık. Hocam mutlak değere geçecek misiniz? Benim arkadaşlar geçmiyor diyebilirsiniz. Mutlak değere öğretmenleriniz geçmediyse isteyenler dinleyebilir. İstemeyenler dinlemeyebilir. Çünkü biraz önemli. Eğer bilirsiniz, bilirsiniz eğer mutlak değeri. Şimdi zaten bizim bu müf-, e, müfredatta olduğu için bence şimdi öğrenmek hemen iyi bir şeydir. Mutlak değer. Mutlak değer sayı doğrusunun üzerinde herhangi bir sayının referans noktası olan uzaklığı gösteren o sayıya mutlak değer denir. Bakın bunları sakın okumayın. Hiç gerek yok bunlara. Neden? Şöyle düşüneceksin. Mutlak değer işareti şöyle bir şey yapıyorsun. Atıyorum eksi beş. Öğretmeniniz öğretti zaten bu konuyu. Görüyorsunuz şimdi. Ne olacak? Bu eksi beş artı beş diye çıkacak. Cevap bu. Eksi bir milyon. Atıyorum bin. Kaç olacak? Artı bin diye geçecek. Mutlak değerden gidenlerin hepsi bak. Söylüyorum. Mutlak değer. Bildiğiniz gibi mutlu. Şöyle mutlu bir şey yapalım. Ama e, bu sayının yalın hali de üzgündür. Anladık, anladık. Hocam çok basitmiş. Vallahi adamlar bize böyle öğretmişlerdi. Tam sayılarla karşılaştırma. Bir de şu ben tam sayıları anlatacaktım hemen. Burada iki saat dinledik hocam. Neden şimdi anlatıyorsunuz? Arkadaşlar şimdi anlatacağım. Çünkü daha iyi anlamak amacıyla. Anla, bakın ne demişler? Bilginin efendisi olmak istiyorsan bilginin de kölesi olmak gerekiyor. O yüzden şimdi bir daha anlatayım ki daha akılda kalsın. Şimdi bir tane sayı doğrusu düşünüyorum. Şu ışık da olmasa iyiydi ama. Şimdi arkadaşlar şu ışığı bir kapatayım ben. Tamam arkadaşlar, şimdi ışığı biraz daha iyi yere koydum. Bir tane tam sayı çiziyorum. Şöyle. Bir dakika. Tam sayımı çizdim. Arkadaşlar bunun bu tarafı burası sıfır olsun. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, bıdı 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 diye gider bu. Bu artı bir, artı iki, artı üç. Şimdi fark ettiniz mi? Bunu sağdan sol, bu taraftan sonrası ne oluyor? Pozitif. E buradan sonrası ne oluyor? Negatif. Bunların sol taraf sol ne? Eksi.
Sağ taraf, sağ taraf nedir? Pozitif. Bu kadar basit. Tam sayı buna denir. Bu kadar basit bir şekilde, lokumul aziz bir şekilde anlatmaya bunu denir. Anladık arkadaşlar. Anladık. O zaman ne yapıyoruz? Finito. Geldim. Tam sayılarla karşılaştırma. Şimdi hocam diyeceksiniz, hocam şimdi en baştan siz anlatın sonra bir daha anlatacağım diye tutturmayın diyeceksiniz. O yüzden bir daha en baştan anlatacağım. Şuradan devam etmek isterim. Çünkü bu tarafta daha iyi çizdim. Arkadaşlar tam sayı bu ya. Buraya sayı doğrusu çizdim şu an ben. Fark edebiliyorsunuz. Zaten az önce dedim sayı doğrusu diye. Bir tane hemen bir kalem alayım. Evet. Bakın görüyorsunuz. Burada artı iki mi daha büyük, eksi üç mü? Hemen bakalım. Artı iki bıdı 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 bıdı. Eksi üç. Buraya ne gelebilir? Hadi bakalım. Bunu şimdi diyeceksiniz hocam üç ikiden daha büyük. O zaman bu küçüktür gelecek diyeceksiniz. Yandınız. Sakın öyle yapmayın. Artı iki büyüktür. Eksi üçten daima böyle olur. Çünkü arkadaşlar e, bunun böyle bir kuralı vardır. Diğer türlü e, eksi ne kadar büyürse o kadar küçük olur. Anladık, anladık hocam. Yani anlamamış olabilirsiniz. Hemen anlatayım. Arkadaşlar sıfırın tarafından bu tarafı değil mi? Evet. Hatta sayı doğrusunu böyle düşünmeyin. Şöyle düşünün. Hatta ben yeni bir sayfa alayım. Evet. Bakın sayı doğrusunu siz şöyle düşünün. Asansörde nasıl geliyorsa böyle bir şey vardır. Kat vardır. Atıyorum burası sıfırıncı kattır. Bura birinci kattır. Bura ikinci kattır. Bura üçüncü kattır. Bura dördüncü kattır. Burası eksi birinci kat. Hatta buna bazı bodrum katı diyebiliyorlar. Burası eksi ikinci kat. Burası eksi üç. Bu da eksi dört. Şimdi görüyorsunuz. Bir de şöyle bir soru sorar. Bir de şöyle soru sorarsak. Atıyorum eksi iki mi daha büyük, eksi dört mü? Hocam aynı kutupta. Hatta şöyle söyleyeyim. Eksi iki mi bıdı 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 eksi dört. Şimdi deyince iki ile dördü karşılaştırdığımızda pozitif olduğunda dört küçüktür oluyor. Ama eksi iki eksi dörtten daha önce değil mi? Bu daha önce gelmiyor, gelinmiyor mu buraya? Evet. O zaman eksi iki eksi dörtten daha büyüktür. Yani burada gördüğünüz küçük sayı bundan daha büyük olacak. Nasıl ya? Bak bir tane daha örnek veriyorum. Burada dört, üç, iki değil mi? Evet hocam. Bak e, atıyorum dört mü daha büyük?
Yoksa eksi bir milyon mu daha büyük? Hatta bin diyelim. Çoğunuz diyecek, aa, dört daha küçük geliyor eksi binden. O zaman bu küçüktür gelecek diyorsunuz. Ama dört daha büyüktür eksi binden. Çünkü bunun önünde eksi var. Eksi olduğunda küçük oluyor eksi dörtten. İstersen burası sıfır olsun, sıfır da büyüktür eksi binden. Anladık, anladık. Sayı doğrusu dört büyüktür üçten diyebildiğimiz gibi bir de büyüktür eksi ikiden. Eksi bir, bir, e, büyüktür eksi ikiden. Hatta şöyle yazayım. Eksi bir büyüktür eksi ikiden. Eksi iki büyüktür eksi üçten. Eksi üç büyüktür eksi dörtten. Böyle bir sıralama yaptım. Bunlar böyledir arkadaşlar. Bu taraflar dikkat edilmesi gereken dikkat diyebilirim. Burada tam sayılarda böyle bir karşılaştırma yapabiliyoruz. Tam sayıların karşılaştırmasını bir de P D F olarak bir de şuradan dinleyelim. Evet, şimdi ne demiş adam? Tam sayıların karşılaştırması çok basit gibi. Doğal sayı doğrusunun üzerinde negatif tam sayının sıfırın sonunda pozitif tam sayı sağındadır. Şöyle hemen bir daha çizelim. sıfır, bir, iki, eksi bir, eksi iki. Görüyorsunuz bu taraf artı, bu taraf eksi olarak öğrenildik. Sayı doğrusunun üzerinde pozitif tam sayı pozitif tam sayı olarak sıfırın sağındadır. sıfır bütün negatif tam sayı büyüktür. sıfır büyüktür eksi birden, eksi bir büyüktür eksi elli beşten, eksi doksan dokuzdan büyüktür gibi. Zaten sıfır büyükmüş eksi doksan dokuzdan. Anladık, anladık. Çünkü sıfır daha önce geliyor ondan. Anladık. Çok basit bir şekilde anlaşılıyor diye düşündüm. Pozitif tam sayıları uzaklaştıkça büyür. Uzaklaştıkça büyüyor. Ee, en küçük tam sayı da artı birdir. Artı bir en küçük tam sayı olarak bilinir. Negatif tam sayı sıfıra yaklaştıkça büyür. En büyük negatif tam sayı da eksi birdir. En büyük negatif tam sayımız eksi bir. Arkadaşlar pozitif tam sayıdır artı, negatif tam sayıları eksi olarak gösteriliyordu. Negatif her tam sayı pozitif her tam sayıdan küçüktür. Evet. Her tam sayı sonundaki tüm sayıları da büyük sağında da tüm tam sayılardan küçüktür olarak ifade ediliyor. Tam sayılarda toplama işlemi. Tabi buraya daha gelmemişsinizdir. O yüzden şu tarafı bitirelim, anlatacağım. Şimdi arkadaşlar eksi ile eksi biliyorsunuz birbiriyle toplanır mı? Atıyorum eksi dört ile eksi dört topladım mı eksi sekiz çıkmıyor mu? Ee, evet. Ama eksi dört ile sekizi topladığımda hocam eksi on iki diyebilir misin? Diyemezsin. Çünkü eksi dört daha büyük olduğu için eksi dört sekizden çıkarılır. sekiz eksi dörtten çıktı mı, yani sekiz dörtten çıktı mı dört kalır. Bunun cevabı dörttür. Hocam artı beş ile artı yediyi topladım mı on iki. O zaman eksi yedi ile eksi onu topladım mı eksi on yedi olarak ne bilinir? Bilinir. Geçelim diğer şu tarafa.
Farklı işlemlerde tam sayıların toplama işlemi. Evet, bu çok önemlidir. Farklı ise ise sayıları çıkart. Birbirinden çıkarman lazım. Sayıları birbirinden çıkar. Çıkar. Şöyle koydum. Çok basit bir şekilde hemen öğretiyorum. Farklı tam sayıları toplamı işlemi şu şekilde yapılır. Atıyorum artı dört ile eksi sekizi topladığımda eksi sekizin daha büyük. Eksi sekiz, şimdi işaretlere bakmıyorum. Eksiyi kapattım. sekiz eksi artı dörtten daha büyük olduğu için. Şimdi ne yapmam lazım? sekizden dördü çıkardım, dört. Eksi sekiz daha büyüktür. Eksiyi koydum. Bakın şu eksi sekiz eksi dörtten artı dörtten küçüktür. Ama şöyle söylüyorum. Eksi sekizin işaretine bakmadınız mı sekiz dörtten büyük oluyor. Anladın? O yüzden eksi buraya geliyor. Eksi on artı yedi ile toplandığında ne olur? Eksi üç olur. Neden? Eksi on vardır. Bir de artı yedi vardır. Arkadaşlar eksi onu görmüyorum. ondan yediyi çıkaracağım. Bu ondan yediyi çıkar. Kaç oldu? üç. Burada işaret eksiydi. Eksi üç olacağını söyleyeyim. Hocam burada hep böyle şey verilmiş. O zaman bir tane de şöyle koyun. Artı on artı eksi beş. Bu kaçtır? Artı beştir. Neden? İşaretlerine bakmam ben. Kim daha büyük? Artı on daha büyüktür artı beşten. O yüzden buraya da artı işareti geleceğini söyleyebilirim. Anladık, anladık. Mutlak değeri daha girmeyeceğiz tabii ki de. Girdik ama burada önemli bilgi var. Bir daha daha iyi anlatırsak şöyle anlatılabilir arkadaşlar. Tam sayıları birlikte öğrendik. Başka ne öğrendik? Şu karşılaştırmayı. Şu karşılaştırma tam anlatılmamış olabilir. Arkadaşlar karşılaştırma şu şekildedir. Eksi dört büyüktür eksi sekizden diyebilir miyim? Diyemem. Çünkü eksi dört büyüktür eksi sekizden. Bu doğrudur. Hocam eksi dört ile eksi sekizi topladığımda ne olur? İşaretler aynı. Eksi on ikidir. Neden? Çünkü işaret aynı. Tamam. Ama artı sekizden eksi beşi çıkar, topladım mı ne olur? İşaretler farklı çıkar. sekizden beş çıktı üç. Bakın işaret daha büyüktür beşten, o yüzden artı gelir buraya. İşaret artıdır. Ama şöyle söylersem eksi yedi artı beş. Dediğimde şu işarete bakmam, yedi mi daha büyük beş mi? beş daha küçük olduğu için yedi daha büyüktür. yediden beş çıkartırım. iki eksidir var. İşareti eksi iki. Burası böyle bir anlaşılması gereken basit bir olaydı diyebilirim. Bu kadar bu kadar tam sayıları böyle bir parça parça haline ayırdık. Güle güle.